Evet arkadaşlar, herkese yeniden selam. S O S'in yeni bölümünü
İkinci.
iki, pardon, e, Bruce Lee'nin
Bruce Lee'nin hayata bakış açısının ikinci bölümü.
aynen öyle. Konu bu. E, en son sen ne diyordun?
En son ölme sanatında kalmıştık arkadaşlar. Ölme sanatı hakkındaki yorumlarınızı bu podcast'in altına yazabilirsiniz. Ee, ve bizden podcast'ini yapmak istediğiniz, aynen yapmamızı istediğiniz kimler varsa ya da bir olay, bir konu, herhangi bir şey varsa yapalım.
Tartışabilirsiniz. Yapmamızı istediğiniz aşağıya yazın, biz bakarız.
Size dürüstçe aktaralım. Evet, devam.
Ee, evet, ölme sanatı.
Ölme sanatı nedir Kadir? Sence ölme sanatı deyince aklına ilk gelen şey nedir? Tahminini söyle ya da böyle dümdüz aklına ne geldi mesela ölme sanatı deyince? Ne var senin temelinde şu an?
Ölme sanatı gerçekten bir fikrim yok.
Yok mu?
Yok.
Ölme sanatı kaybetmek.
Evet.
Hep kazanıyoruz ya mesela bazen ya da bazı şeyleri.
Hı hı.
İşte kaybettiğinde diyor bu sanatı öğren bir nevi.
Evet.
Duygu durum aktarımı gibi bir şey yani. Kaybetme sanatını öğren diyor. Hep kazanmak istiyorsun diyor ama kaybetmeyi de bil. Tamam mı? Herkes kazanmayı herkes bilir. Ama bazıları vardır ki mesela her çıkışın ağır bir inişi vardır yani. Her inişinde güzel bir çıkışı vardır.
Evet.
Hayattır bu. Dalgalı böyle frekans gibi. Bir yükselirsin, bir alçalırsın. Bir baktın kelebek etkisi oldu, farklı bir şey oldu. Bir baktın bir anda bir, bir kadınla tanıştın, zengin orta yaşlı falan işte anlarsın ya. <laughs> Dünyan değişti.
Evet.
Almancı Almancı çıktı, dünyan değişti. Amerikalı çıktı ya da.
Bir an Almanya'ya göç ettin.
<laughs> Aynen. Şeyin İngilizcen var mı bu arada?
Kendimi kurtaracak kadar. Derdimi anlatacak.
What is your What is your name my friend?
Derdin ne? <laughs> İngilizce bilmiyorum.
What is your name?
E, my name is Kadir.
Aa, süper, tamam yeter.
Bu kadar yetiyor bana.
Kendini ifade. İşte su iste, ekmek iste, food de, mood de, water de falan. Bunlar yeter sana.
Evet.
Kendi, hayat kurtaran budur kanka. Su ve ekmek yemek biliyorsan tamam yani. Bence tamam. Ne diyorsun sen? Yetmez değil mi? Daha
Bence yetmez, evet.
beginner olmamak lazım. Bazen upgrade olmak lazım.
Evet.
Doğru diyorsun.
As.
Evet. Ölme sanatı hakkında başka ne düşünüyorsun? Ölme, kaybetmek nedir?
E, kaybetmek e, işte ne bileyim
Daha önce kaybettiğin en büyük şey neydi? Ölüm değil ama farklı.
e, Eşyalardan falan mı?
Eşya olabilir, farklı başka bir şey olabilir.
Anladım. Hmm.
Aa, şey de olabilir bak, küstüğün bir arkadaş.
Ha, o tür şeyler de olabilir.
Hani o da o, o küsmek de bir kayıptır bence yani bir olay yüzünden.
Ya ben ben öyle çok e, arkadaşım yok evet.
Arkadaşın yok galiba fazla.
E, ve
Kaybedenler kulübü oldu burası. <laughs> Kaybedenler kulübüne dönüştü yani. Podcast'imiz evet devam.
öyle çok e, kaybettiğimi zannetmiyorum ben de zaten.
Evet biz kaybetmeyiz çünkü biz ya hayır.
Ben kazanan taraftayım.
Hep kazanmak olmaz.
Evet.
Biz ya öğreniriz ya kazanırız.
Hı hı.
Bizim kaybetmek yok bizde biliyorsun.
Evet. Kaybet evet. Hiç kazanamıyor. Doğru. Şu an fark ettim bunu.
Aynen.
<laughs> Evet.
Ya öğreniyoruz kanka ya da kazanıyoruz değil mi?
Ama şimdi şöyle olması gerekmiyor mu? Hani en azından e, kaybettik.
Nasıl? Evet.
Bir daha hani önümüze gene bir şey çıktı. Onu kazanmamız gerekmiyor mu bu sefer? Niye hep kaybediyoruz?
İşte işte kaybettiğinden bir şey katarsa sana giden bir şey gelini daha üst bir zekayla koparır alırsın.
Hı hı.
Ama ders almazsan <laughs> yani böyle besi danası gibi yaşarsan <laughs> kaybetmeye mahkumsun bro yani.
Evet, evet.
Daha açık konuşayım mı?
Yok. Ben seni gayet iyi anladım.
Ya şimdi besi danalarını görüyoruz orada burada. Şimdi bizim çevremizde de var mı? Kim var?
Kadir var.
Kadir kanka o çok zayıf ya. Ondan besi danası olmaz.
Ee, Hakan.
<laughs> Hakan'dan besi danası olabilir. O da çok fazla. Ama o da şey kanka onun da geleceğe dair ortak arkadaşlarımızın ismi bunlar arkadaşlar. Ee, Kadir
Kadir'in e, bir geleceğe yönelik bir şey yok.
Kadir evet Kadir biraz e, hayattan bir beklentisi olmayan bir arkadaş.
Ama besin danası değil.
Öyle evet öylesine yaşıyor fakat e, böyle kendisine ne de bakmıyor. Garip yani.
Ee,
Kaybetmişliğin şeyi ta kendisi. Adam öyle bir dibe vurmuş ki yani.
evet. Hatta acıdan zevk alıyor.
<laughs> Aynen. Acıdan besleniyor. Çok bravo. Çok güzel.
Evet.
Ee, şöyle e, söyleyeyim. Bir anlatsam doğru olur mu? Neyse anlatayım artık bir kere çıktı şeyden ağızdan. Bir güzel bir arkadaşı, bir kız hanımefendi arkadaşı var. Ondan hemen şey oluyor böyle. e, ondan ayrılıp ayrılık acısını tatma şeyi var. Ya acıyı istiyor yani. Adam huzuru istemiyor.
Evet yani e, aşık olmak istemiyor. Hani mutlu bir şey yapmak istemiyor da.
Evet, a- aynen aynen. Evet evet evet. Mu- Mutlu bir ilişki değil. Aşık olayım gitsin diyor.
Aynen.
Ben ondan besleneyim diyor yani.
Evet.
Kaybetme sanatı budur ha.
Aynen öyle. Evet. Tam olarak bu evet. Şimdi farkına vardım. Evet.
Ee, Kodes Kahra'nın Farazi ile bir şarkısı vardı ya.
Kaybetme sanatı.
Orada Kodes Kahra diyor hayatta bir kere kaybedilir. Bunu da kimse bilmez diyor.
Aga be.
Yani hayatta, aslında hayatta sadece bir kere kaybederiz. Ama biz kaybetmeyeceğiz. Ya öğreneceğiz Ya da kazanacağız.
Güzel. Güzel söz bu arada. Ee, Hakan diyordu. O da tam tersi.
Hakan <laughs> Hakan da <laughs> birisi arası ama hep hayalleri, geleceğe, gele- geleceğe dair planları olan bir insan.
Besi danası ama evet. En azından bir hayali var.
Hayalleri var tabii ki. Ama Kadir'in hiç ben bir gün şey duymadım. Yani çok ortamda oturduğumuz, bulunduğumuz oluyor. Abi şunu istiyorum, şunu şöyle yapacağım. Sen duydun mu? Ben duymadım.
Yok, ben ben de duymadım. <laughs>
Acı bir gerçek. Demek ki gerçekten bir kere kaybediyoruz. Evet.
Peki benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Senin hakkında kayıp açısından mı yoksa nasıl yani mesela?
Yani kısaca özetle şurada zaten dört dakikamız kalmış. Hemen küçük bir şeyler desen yeter.
Ne, ne hangi konuda mesela? Kayıp, ölüm, kaybetme sanatı mı?
Kay evet. Kaybet konumuz buysa evet. Kaybetme sanatı.
Hmm, s- kaç yıldır tanıyorum seni?
dokuz. Ben söyleyeyim.
dokuz yıldır tanışıyoruz.
Evet, dokuz.
dokuz yıldır beraberiz.
Evet.
dokuz yıldır gece gündüz bir şeyler oldu. Böyle garip rüzgarlı havalarda saatin beşinde polisten dönmeler falan filan. İşte bunları bir sonraki podcast'te anlatacağız.
Aynen öyle.
E, Bir garip şeyler yaşadık. Senin şu kaybettiğin hiçbir şey açıkçası ölümler dışında görmedim Kadir ya. Ben hayatında böyle büyük bir kayıp görmedim. Tam tersi son günlerde e, üstüne koymaya başladın böyle. Bir şeyler kat etmeye başladığını fark ediyorum.
Evet. Çünkü benim de hayallerim var.
Ve iki bin on altı ve iki bin on yedideki Kadir'den eser yok mesela.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Bak bunu tüm dürüstlüğümle söylüyorum.
Evet.
iki bin on sekizdeki Kadir'den hiç şey yok. Pandemi araya girdi sonra zaten. Ondan sonra bir parlamaya başladın.
Evet.
Bak öncesinde sende de umut yoktu ama pandemi sana yaradı galiba, değil mi?
Yani ki hiçbir aynen.
Bir kendini keşfettin mi hiç?
Evet, tek yalnız kaldığım herhalde için herhalde.
Kendini buldun yani. Ölme sanatını.
Kendimi buldum, evet. <clears throat>
O zaman çok soluk bir Kadir vardı.
Bilmiyorum.
Hep şey olumsuz.
Evet. Çok kaybetmiştik evet ondan.
Olumsuz, çok olumsuzdun kanka. Ondan sonra
Çünkü artık ne yapmam gerektiğini biliyorum.
ha, o zaman hedef mi yoktu?
Hedef yoktu evet. Asıl benim şeyim hedefim yoktu, şimdi var.
Hedef belirli. Ha, evet.
En azından o, o hedefim için çabalayacağım yani.
Bu da güzel. Hedefsiz hayat boş bir kovaya benzer yani. Boş bir kova düşün öyle yani.
Aynen öyle.
Kadir'den bahsetmek ister misin biraz daha? Ölme sanatını yenemeyen. Kadir bence ölme sanatını yenemeyen bir insan. Sen ne diyorsun? Bence
Ya biz ona defalarca söyledik. Yapma dedik, etme dedik. Ama bu onu seviyor. <laughs> Kaybetmeyi seviyor çocuk.
<laughs> acıdan acıdan beslenmeyi seven bir arkadaşımız.
Evet. Aynen öyle. Kaybetmeyi seviyor. Bilmiyorum. Onun için üzgünüm.
Bu yani.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben üzgün değilim. Kendisini keşfetmesini bekliyorum. <clears throat> Bir önceki podcastlerde de bahsettiğimiz gibi onda bir potansiyel var ama görmüyor. Arkadaşlar sizde de varsa mutlaka üzerine gidin. Keşfetin. Ve hiçbir zaman unutmayın, ölme sanatı içerisinde hiçbir zaman kaybetmedik. Ya öğrendik ya da kazandık.
İşte bu kadar.
Evet. Kaybettim deyip yok ben dibe vurdum, hayatımın sonuydu, bitti, bittim ben bu kadardım. Öyle bir şey yok.
Evet.
Geçmişe sünger diye bir laf var. Ama bunu kafada yapmanız lazım. Böyle ağızla olmuyor. Kafanızda diyeceksiniz ki abi çocukluk travmam mı var? Öyle ya da böyle, zor ya da kafana taktığım bir şey. Bir sünger çekeceksin abi. Sünger çekeceksin. Orada bitecek gidecek. Bakın. Kaybedin demiyorum. Kaybetme sanatını öğrenin. Ama kaybetmezsiniz. Ya öğrenirsiniz ya da kazanırsınız.
Evet arkadaşlar.
sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi üç.
Bugünlük de bu kadar diyelim.
Evet, bu podcast'in de sonuna geldik.
Ee, diğer bölümler için
Ee, soru ve öneri, görüş ya da farklı bir şey olabilir.
varsa aşağıdaki yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz.
Yazabilirsiniz. Ee, şikayet, dilek, istek de yazabilirsiniz. Problem değil.
Sevmediyseniz dislike de atabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil.
Aynen, hiç problem değil. Sonuçta insanız. İyi ya da kötü yanlarımız var illaki.
Evet, biz burada e, kendi bildiğimiz şeyleri anlatıyoruz. E, siz beğenirsiniz.
Dürüst bir, dürüst bir şekilde size aktarmaya çalışıyoruz.
Evet. Aynen.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.